Hepinize selam arkadaşlar. Bugün saat iki elli yedi. Kreve basacağız ve krev bekleyeceğiz. Öncelikle premium sandığa bakalım. Saatimiz var. iki dakika var. Bir, bir tane tekli vuralım, belki bir şey çıkar. Gece üç bug falan oluyor ya. Bir taktik yapalım ama belki bug falan buluruz. Ebesinin namını ver. Şimdi süremiz dolana kadar ben bekleyeceğim. Videoyu sizin için kısaltacağım. Ama yandan öyle like atıp abone olup beğenirseniz de sevinirim. Son dakikalar. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sandık gitti, yenisi geldi. Nerede? Bir gir çık yapalım da belki yeni geldiği için bug falan olabilir. Tekrar girelim. Hayda. Lan yoksa yalan mıymış lan? Yalana benziyor oğlum. Sandık mı yenilendi? Evet, sandık yenilendi. Evet evet. Geç bunları. Bak. Sağ komutanı falan var. Onu alalım. Sağ komutanı güzel. Galaktik dalgayı alalım. Bu random kask falan. Epik öğeleri alalım da. İşe yarasın, çıkmayacak sonuçta. Bu arada köpek balığı arabası da gelmiş lan. Oo, R ikinin maskesinin kopyası gelmiş. Onu alırım ben. Tamam ya, biz öncelikle bir şeye bakalım Kreve. Gelmiş. Krev, komutan. Anan seti ne alaka, bize itfaiyeci gelecekti. Yani, neyse alalım onları da.
Hadi vurmaya geçelim artık. Ya Allah ya bismillah. Günün ilkini vuralım. Sandık burada kolay gibi geldi ya. Bir sürü set var. Bir tane onu vuralım. Tekli. Hayda. Bir de bir tane onu vurayım. Hadi krev. Krev. Krev ne olur krev, ne olur krev. Ne olur krev, ne olur krev, ne olur krev. Allah için krev ver. Allah için krev ver, ne olur krev ver. Ne olur krev ver, vallahi beni bitireceksin. Komutan üstü, komutan üstü. Altı. Altı gelir mi? Krev ver, ne olur krev. Allah aşkına krev, krev, krev. Ananı sikeyim. Krev ver, Allah aşkına krev ver. Krev ver, ne, ne olur, ne olur krev ver. Ne olur krev ver. Ya sikim, on gümüş sikeyim. Krev ver, krev, krev. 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 Krev ver. Ya krev ver. Ne olur krev ver, hadi krev ver. Hadi. Bir güzellik yap, krev ver, krev, krev.
Bakayım ne çıkmış. Altıda tokama. Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç.
Her şey için teşekkür ederim. Benim için şerefti. Epik sandık. Oğlum bu ne amına koyayım ya? İptal.
Vay be. Kafanı koyduğunu yapıyorsun. Onu başardın ya, helal olsun sana.
Yarım kalan işlerden nefret ederim.
Hala yarım kalan bir işim var ama.
E tamam, gidelim o zaman.
Ne
Yok ya. İyi var ya. Yorgunluktandır. Çocukluktan beri böyle olur ya bana öyle.
Epic ver. Krever. Bak Krever yeminle bir havaya zıplayacağım. Ne olur bunu ver. Ne olur Krever. Komutan alamadık. Hiçbir pok alamadık ya. Bakalım en azından setin üstünden. Set, kafa, ayakkabı çektik anca. O da anca götü yırta yırta. Bakalım belki burada bir şeyler falan alabilirim. otuz üç harcım da.
Vallahi kardeş ben şimdi bunu ne yapacağım? bir K'lık ucu yatıracağım. bir K'lık ucu yatırınca tekrar videosunu açacağım. Part iki'de yatarım size. Oradan bakarsınız, beğenirsiniz. Ha böyle like atarsanız, abone olursanız daha hızlı alırım. Bak. P U B G'de ilk defa ben şey yapıyorum, ha yüklüyorum. İlk defa ben şey yaptım şu an. Açtım. Saatine, dakikasına göre ilk defa açan kişi benim. Yani Barış'ı gibi o kadar vurup basamayacağımıza göre Part iki kesin çekeceğim. Bugün veya yarın. Bugün zor. Bugün işte olduğum için zor yaparım ama yine sizin için uğraşacağım.
Gelecekmiş. Sabret biraz daha, tamam.
Daha buradan like atıp abone olun. Yeter.